İşte bir kız var abicim böyle, koruma gibi bir şey, garip bir tip. Ne bileyim, bayağıdır da beraberiz, üç dört gün oldu yani. Ne yapacağım bilmiyorum.
Allah Allah. Ne yani bu? Neyin nesi abi?
Vallahi bilmiyorum. Ben de kendimi bir garip hissediyorum ya.
Nerede bu kız?
Vallahi bilmiyorum ki. Aa şurada bak.
Abi?
Ne?
Amcaoğlun değil mi o senin?
Amcaoğlum o benim.
Evet abi.
Ne işi var lan onun orada? <laughs> Amcaoğlum lan. <laughs> Bekleyin lan. Ne oluyor lan burada?
Sana bahsettiğim amcaoğlum.
Ne diyor lan bu?
Tanıştırayım yengen.
Ne diyor lan bu?
Yeni sevgilim.
Bu mu? Nasıl yani sözlerin?
Yalandı.
Gözlerin?
Onlar da lensti.
Saçların?
Peruktu.
Ne diyor lan bu?
Dokunma lan sevgilime.
Aa! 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 Sevgilim, pardon ex sevgilim. Ben senin için sucuklu yumurtanın içindeki sucukları yemeyip sucukları sana bırakıp yumurtaya talim etmiş adamım. Peki ya sen? Peki ya sen? Sucuklu yumurta.
Sen beni bırakıp gittin Bağcılar güzeli. Hiçbir şey demem asla, Allah belanı versin senin. Sen beni bırakıp gittin Bağcılar güzeli. Hiçbir şey demem asla, çıksın selülitlerin.
Sensizlikten artık bıktım, suratında çıban çıksın, geometri sınavında kalasın, saçlarını ise inekler yalasın. Hayatımı sen mahvettin, beni sen neden terk ettin, Allah seni kahretsin. Breakdance yeteneğimi kaybetti. Geçen gün kapınızdan geçtim, sen amca oğlumu seçtin, hayatımın içine ettin, bale yeteneğimi de kaybetti. Şimdi yaşasın öyle kız buldular lan bana köyde, bu hayat artık geçmez böyle. Kanka iki acılı dürüm söyle.
Sen beni bırakıp gittin Bağcılar güzeli. Hiçbir şey demem asla, Allah belanı versin senin. Sen beni bırakıp gittin Bağcılar Güzeli Hiçbir şey demem asla, çıksın selülitlerin.
Ben hep senin burnunu sildim, sen ise beni M S N'den sildin. Gördüklerim bana yetti, Beatbox yeteneğimi de kaybettim. Yeteneğim kalmadı lan. Yeteneğim kalmadı. Senin yüzünden yeteneğim kalmadı.